Sevgili Mutfak'tan kıymetli takipçilerime ve beni izleyen herkese sevgi dolu merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yumuşacık bulut gibi kekiyle yemelere doyulmaz şahane bir Alman pastası hazırlayacağız. Hiç vakit kaybetmeden tarifin detaylarına geçiyorum. Öncelikle tarifte kullanabilmek için oda ısısında bekletilmiş dört adet yumurtanın sarılarını ayrı bir kaba, aklarını da ayrı bir kaba kırarak aldım. Bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerin e, yarısı kadarını yumurta sarılarının üzerine, geriye kalanını da yumurta aklarının üzerine ilave ediyorum. İlk önce yumurta sarılarının olduğu karışımımızı hazırlayacağız. E, şekerin ardından da üzerine iki adet güzelce yıkanıp kurulanmış olan limonun kabuklarını ince bir şekilde rendeleyeceğim. Eğer bu şekilde bir rendeniz yoksa elinizde normal rendelerin ince tarafını kullanabilir. Rendeledikten sonra da bir kesme tahtası üzerinde rendelemiş olduğunuz limon kabuklarını biraz da bıçakla incelterek, e, keserek küçültebilirsiniz. Rendelerken de acı bir tat vermemesi için limonun yalnızca sarı kısımlarını rendelemeye özen gösterin. Altındaki beyaz dokuyu alırsanız eğer e, acımsı bir tat verecektir. Bu nedenle olabildiğince yüzeysel rendelemeye gayret edin. Limon kabuğunun ardından biraz da renk verebilmesi için yarım çay kaşığı da zerdeçal ilave ediyorum harcımın içerisine. Zerdeçal kullanmak zorunda değilsiniz. Arzu ederseniz sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi e, aroması çok fazla belirgin olmuyor ama sadece renk vermesi için yarım çay kaşığı kadar da ben kullanmayı tercih ediyorum. Malzemelerimizi mikserle önce düşük ardından yüksek devirde aralıksız bir şekilde yaklaşık beş dakika kadar çırpıyorum. Videoda da görüyorsunuz açık sarı ve köpük köpük bir yapıya ulaşıyor. Çırpma süresi mikserin performansına bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Videoda görmüş olduğunuz kıvamı elde edinceye kadar sizler de çırpmaya devam edin. Yeteri kadar çırpmış olduğumuz harcın içerisine bir su bardağının üçte biri kadar sıvı yağ ve yarım su bardağı da süt ilave ediyorum. Tekrar mikserle kısa bir süre çırptıktan sonra hemen mikserimi durduruyorum ve bu aşamadan sonra kuru malzemelerimi ilave ediyorum. İlk önce yarım çay kaşığından birazcık daha eksik olacak şekilde karbonat, üzerine de bir yemek kaşığı limon suyu ilave ediyorum ve e, kaşıkla şöyle harcımı bir karıştırıyorum. Ardından bir süzgeç üzerine iki yüz mililitrelik klasik su bardaklarıyla bir su bardağı un ve iki yemek kaşığı da nişasta koyuyorum. Bir paket şekerli vanilin ve bir paket kabartma tozunun ardından malzemelerimi eleyerek harcımın içerisine ekliyorum.
Hemen bu aşamada şunu da eklemek istiyorum. Merak eden arkadaşlar için eğer kek harcınızın içerisinde nişasta kullanmak istemiyorsanız yerine iki yemek kaşığı tepeli dolu un da kullanabilirsiniz. Nişasta kullandığınız takdirde kekiniz, pandispanyanız çok fazla yumuşak ve çok hafif olur. Ama daha önce kek ve kurabiyede nişasta kullandıysanız lezzetini de bilirsiniz. Ne kadar taze olursa olsun çok hafif kekremsi de bir tat verir kekinize, kurabiyenize. Bu lezzeti istemiyorum diyorsanız dediğim gibi yerine iki yemek kaşığı un da kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Kuru malzemelerle birlikte kek harcımı tekrar e, çırptıktan sonra şimdi mikser tellerimi çıkartıyorum ve güzelce yıkayıp tamamen kuruduğundan emin olduktan sonra yumurta aklarını çırpacağım. Yumurta sarılarını hemen kenara alıyorum ve yumurta aklarını çırparak devam ediyorum. Biraz evvel de belirttiğim gibi mikser tellerini güzelce yıkayıp tamamen kuruladıktan sonra çırpıyorum. Yumurta aklarından tıraş köpüğü gibi bir kıvam elde edebilmek için uymanız gereken bir iki püf noktası var. Atlamadan hemen özellikle e, mutfak tecrübesi az arkadaşlarım için bunlara da değinmek istiyorum. Kesinlikle kullanmış olduğunuz yumurtalarınız oda ısısında olmalı. Bunun yanı sıra yumurta aklarının içerisine nokta kadar bile olsa yumurta sarısı karışmamış olmalı. Kullanmış olduğunuz kaplarınız kesinlikle kuru ve temiz olmalı, nemli dahi olmamalı. Bu hususlara dikkat ettikten sonra e, inşallah sizler de aynı şekilde görmüş olduğunuz kıvamı elde edebileceksiniz. Yaklaşık beş dakikalık yüksek devirde çırpma işleminin ardından yumurta aklarını da gördünüz, gayet güzel bir şekilde köpürttük. Şimdi sıra geldi yumurta akını ve sarısını birleştirme işlemine. Bu aşamadan sonra uymanız gereken en önemli kurallardan bir tanesi, bu aşamada kesinlikle mikser kullanmıyoruz. Videoda gördüğünüz gibi benim de yaptığım gibi bir spatula yardımıyla yumurta aklarından bir iki kaşık alarak yumurta sarılı karışımının üzerine ekliyorum. Ve özellikle alttan üste katlama tekniğiyle yumurta aklarını yumurta sarılı karışımımıza yediriyorum. Akları da kesinlikle tek seferde yumurta sarılı karışımın üzerine eklemeyin. Aşamalı olarak üç dört seferde yedirin lütfen. Yumuşacık ve puf puf kabarmış kekler elde etmek istiyorum diyorsanız görmüş olduğunuz tekniği arzu ettiğiniz her türlü kekinizde ve pandispanyanızda rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Bu şekilde hazırladığınız zaman gerçekten yumuşacık sünger gibi kıvamı olan ve puf puf kabarmış kekler oluyor.
Harcımızın artık yavaş yavaş sonuna geliyorum. Bu aşamadan sonra uygun büyüklükte bir borcamın içerisine yağlı kağıt serdim. Üzerine yirmi iki santim ayarlamış olduğum kelepçeli kalıbımı oturttum ve, e, harcımı kalıbımın içerisine boşaltıyorum. Kullanmış olduğum kalıbın yan duvarlarını kesinlikle yağlamadım. Dediğim gibi tabanına sadece yağlı kağıt serdim. Üzerine kelepçeli kalıbımı koyuyorum ve harcımı içerisine boşaltıyorum. Kek harcımı kalıba boşaltırken de fırınımı yüz seksen derece alt üst ayarda yaklaşık bir sekiz on dakika kadar öncesinden ön ısıtma yapmaya başladım. Ben kekimi toplamda elli beş dakikada pişirdim. Pişme süresi ve konumu fırından fırına mutlaka değişiklik gösterecektir. Sizler de kendi fırınınızın pişirme durumuna göre kontrollü bir şekilde pişirin lütfen. Keki fırına koyduktan bir on dakika kadar sonra da fırının derecesini yüz altmış dereceye indirdim. Harcı kalıba boşalttıktan sonra şöyle kalıbın kenarlarından, e, sıkıca bastırarak borcamı birkaç defa zemine sertçe vurdum. Üzerinden de şöyle kürdanla kabaca birkaç defa karşılıklı çizikler attım. Kekinizi fırından almadan önce mutlaka bir kürdan testi yapın. E, ortasına batırmış olduğunuz kürdan kuru çıkarsa fırından alabilirsiniz. Ve ilk, e, otuz dakikadan otuz beş dakikadan önce de kesinlikle fırınınızın kapağını açmayın. Dediğim gibi elli beş dakikalık bir pişme süresinin ardından keki fırından alıyorum. Bu aşamadan sonra hiç vakit kaybetmeden ortasının çökmemesi için kalıbınızı ters çevirmeniz gerekiyor. Ben iki nihale üzerine ortası yere değmeyecek şekilde hafif yükseklik oluşturarak kalıbımı ters çevirdim. Bu şekilde yaklaşık bir saate yakın, e, pandispanyamın soğumasını bekledim. Fırından aldıktan sonra elbette bu şekilde soğumasını beklemeniz şart değil. E, düz bir şekilde de soğutabilirsiniz ama böyle yüzüstü bıraktığınız takdirde o kabarmış olan kısmı içine göçmeden soğuyor. Kekimizi yaklaşık bir saat kadar baş aşağı bırakıp soğuttuktan sonra artık kalıbından çıkartıyorum. Biliyorsunuz kalıbın kenarlarını yağlamamıştık. Bu sayede kekimiz kenarlara tutunarak çok daha güzel bir şekilde kabardı. Bu nedenle, e, önce kalıptan çıkartmadan önce bıçakla şöyle kalıbın kenarlarından keki bir kurtardım. Ardından üzerine bir, e, kağıt havlu kapattım ve poşet içerisine bırakarak tamamen soğumasını bekledim. Kek tamamen soğurken de burada içinin kremasını hazırlıyorum. Bunun için iki yüz mililitrelik bardaklarla bir buçuk bardak sütü derin bir tencere içerisine aldım. Ardından videoda görmüş olduğunuz hazır pastacı kremasını, e, pişirmeli olarak hazırlanan pastacı kremasını üzerine boşaltıyorum ve pişireceğim karıştırarak.
Bir taraftan kremayı pişirirken bir taraftan da hemen kendi görüşümü merak edenler için eklemek istiyorum. Ben bu ürünü daha önce kullanmamıştım. İlk defa kullandım ama tekrar kullanacağımı da zannetmiyorum. Lezzet olarak ve kıvam olarak gerçekten e, kesinlikle beğenmediğimi söyleyebilirim. Elbette herkesin görüşüne saygı duyuyorum ama kesinlikle evde hazırlamış olduğumuz kremalar, e, muhallebi tarzında kremalar bundan kat be kat daha güzel olacak. Ben hızlı olabilmesi açısından hem de merakımdan bir kez kullanmak istedim. Ama dediğim gibi kesinlikle memnun kalmadım. Merak edenlere hemen bunu da belirtmiş olayım. Paket üzerinde iki bardak sütle hazırlanması tarif ediliyordu. Ben içerisine labne peyniri kullanacağım için bir buçuk bardak sütle pişirdim. Pişirirken de inanılmaz derecede hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Çünkü süt ısındıktan sonra çok hızlı bir şekilde koyulaşıyor ve e, farklı bir yapısı oluyor. Pütür pütür bir dokuya sahip oluyor. Bu nedenle pişirirken de ben hatta mikserle çırptım bir süre. Pişirmiş olduğum kremayı uygun bir kase içerisine aktardım ve içerisine bir yemek kaşığı dolusu labne peyniri ilave ettim. Tekrar mikserle pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Bu aşamadan sonra da hızlı bir şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü ben pandispanyayı ortadan ikiye kesinceye kadar bile kıvamı tekrardan yoğunlaşmış, böyle e, rahat şekil alamayacak bir düzeye gelmişti. Kullanmadan önce tekrar karıştırmak durumunda kaldım. Eğer vaktiniz varsa pandispanyanızı da kesmeden önce bir gün bekletmenizi tavsiye ederim. Çok daha rahat ve çok daha güzel bir şekilde dilimleniyor. Pandispanyanın keseceğim kısmına bıçakla bir çizik attıktan sonra videoda görüyorsunuz elimdeki ipi kesmiş olduğum noktaya yerleştirdim ve ortadan bir düğüm atarak pandispanyanın eşit bir şekilde kesilmesini sağladım. Sizler arzu ederseniz bu işlemi tabii ki bir bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz. Ben iple kesmeyi tercih ettim. Ortadan ikiye kestikten sonra üst parçasını bir kaba aldım. Alt parçasını da servis yapacağım kabın içerisine aktarıyorum. Ve ardından üzerine vişne reçelinin sıvı kısmından birazcık reçel suyu süreceğim. Ben keke ekstra bir lezzet vermesi için vişne reçeli kullandım. Sizler arzu ettiğiniz, sevdiğiniz herhangi farklı türde bir reçel de kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz kek o kadar güzel ki e, pandispanya formunda bu tarifi arzu ettiğiniz her türlü yaş pastanızda da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben e, Alman pastası yapacağım için sadece ortadan ikiye kestim ama sizler arzu ederseniz bu ölçüde bir keki üç parçaya da ayırabilirsiniz. Rahatlıkla e, yetecektir üç parçaya. Bir miktar reçel suyundan sürdükten sonra şimdi hazırlamış olduğum kremayı da ortasına yerleştiriyorum.
Kremayı kaşıkla gelişigüzel bıraktıktan sonra bir spatula yardımıyla güzel bir şekilde düzelttim ve her tarafının eşit kalınlıkta olmasını sağladım. Yine bu aşamada arzu ederseniz kremanın üzerine muz, çilek dilimleri veya arzu ettiğiniz, sevdiğiniz herhangi farklı meyvelerden de meyve parçaları koyabilirsiniz. Veya damla çikolata gibi sevdiğiniz, yakışacağını düşündüğünüz farklı malzemeler de ilave edebilirsiniz. Ben bugün sade olarak hazırlamak istedim. Kekimizin alt parçasına biraz reçel sürüp üzerine kremayı koyduktan sonra üst kısmına da yine birazcık reçelin sıvı kısmından gezdiriyorum. Hazırlamış olduğumuz kremalı kekin üzerine ters olarak kapatacağım şimdi. Eğer vaktiniz varsa yine kremasıyla buluşturmuş olduğunuz keki de bir süre dinlendirmenizi tavsiye ederim. Ama zamanınız yoksa üzerinden hemen pudra şekerini serpiştirerek, dilimleyerek servis edebilirsiniz. Ben bir gece boyunca dinlendirdikten sonra ertesi gün üzerinin pudra şekerini serpiştirerek ikram ettim. Bugün e, ara kreması her ne kadar damak lezzetime çok fazla uymasa da yine de şahane bir pasta çıkardık ortaya. Bu güzel tarifimi inşallah sizler de evlerinizde dener ve beğenirsiniz. Denerseniz lütfen kıymetli yorumlarınızı esirgemeyin benden. Tarifimi yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere afiyet, şifa olsun inşallah. Pastamdan hemen şöyle bir dilim keserek sizlere iç dokusunu, kıvamını, yumuşaklığını da yakından göstermek istiyorum. Ve keyifle hazırlamış olduğum bir videomun daha sonuna geldim. İnşallah sizler de keyifle izlemişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma ve bana destek olabilmek için beğen tuşuna basmayı, videoma tesadüfen denk geldiyseniz ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni tariflerimi kaçırmamak için bildirimler al zilini aktif etmeyi de unutmayın lütfen. Tarifime dair söylemeyi unuttuğum veya merak ettiğiniz başka bir şey olursa yorum kısmında sormaktan çekinmeyin lütfen. Elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışırım. Tariflerimizden daha çok arkadaşımızın yararlanabilmesi için videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Yepyeni tarifler ve yepyeni videolarla tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.